Hepinize merhaba. Yorumları kapatılan bir kanala hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Çok garip oldu biliyorum. <clears throat> Evet, e, son attığım videoda yorumları kapatılmış ve maalesef az izlendi bu yüzden. Galiba bu yüzden olacak. E, yorumları açmaya çalıştım ben ama maalesef açamadım. Çok uğraştım. Eğer açmayabilenleriniz varsa linkteki sayfa, Instagram sayfası benim. Oradan bana ulaşabilirler. Ben çok uğraştım gerçekten. Çünkü hem şey yapmak istiyordum. Yorumlara nasıl bir video atacağımı falan belirleyebilirdim takipçilerimden ama maalesef olmadı. Çünkü YouTube izin vermedi. Ve en garibi de benim yaşımdaki insanların yorumları açık. Benim niye açık dedi? Yani bunu bilen birisi varsa lütfen yorumlara yazsın. Yorumlar olmayacağı için. Büyük ihtimalle kısıtlama gelecek. Ama siz lütfen atmaya çalışın. Bir şekilde bana ulaşın biliyorsanız söyleyin çünkü ben bilemedim, yapamadım. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi size kitap önerisi yapacağım. Çünkü malum karantinadayız ve hepimizin canı çok sıkılıyor. Benim canım çok sıkılıyor yani. Ders çalışıyorum bir yandan, L G S'ye çalışıyorum bir yandan, bir dizi falan izleyesim geliyor. Bir yandan kitap okuyorum işte. Öyle günlerimiz geçiyor. Evet, bugün size kitap önerisi yapacağım. Birkaç e, yorum katabilirim kitaplara da, haberiniz olsun. Spoiler vermemeye çalışacağım. Umarım spoiler vermem. Çünkü ben çok fazla spoiler veren bir insanım. Ağzımdan kaçabilir o yüzden. Üzgünüm şimdiden ama umarım spoiler vermem. O zaman başlayalım. Zaten burada kitaplar. <laughs> İlk önce bir tane polisiye kitabından başlıyorum. Benim en sevdiğim polisiye kitaplarından bu arada. Yani en sevdiğim üçüncü falan. Ötekileri göster, göstereceğim başka videoda favori kitaplarım diye. Bu benim en sevdiğim polisiye kitaplarından Karanlık Sular. Gerçekten sürükleyici bir kitap. Ee, seveceğinize eminim. Kitabın konusu şöyle: bir kızın annesi ölüyor bir kasabada ve teyzesiyle birlikte işte e, kim olduğunu öğrenmeye çalışıyorlar. Yani kız kim olduğunu öğrenmeye falan çalışıyor. Ee, izleyebilirsiniz. İzleyebilirsiniz. <laughs> Okuyabilirsiniz. Çok fazla polisiye filmi izlediğim için artık otomatik olarak benim izleyebilirsiniz diye çeviriyor. Ee, okuyabilirsiniz. Bence bayağı sürükleyici bir kitap. Ben bunu yazın okumuştum. Ee, ve bir haftada falan bitirdim. Uzun sürede bitirdim ama o zaman e, tatile falan gittiğimiz için uzun süre oldu. Ee, <laughs> okumayanız olabilir. Bence okumanızı tavsiye ederim. Böyle Cinderella'dan düzenlenen bir kitap. Yani bazı okuduğum kitaplarında, kitaplarında, bazı okuduğum kitaplarda e, Cinderella'dan bazıları düzenleniyordu ve onları sevmiyordum açıkçası. Hani filmlerde oluyor ya Cinderella'dan düzenlenen filmler. O pek hoşuma gitmiyordu ama bu kitap e, Cinderella'nın böyle sadece normal basit hikayesini koymuş. Daha çok kendi hikayeleri ön planda ve benim çok hoşuma gitti. Ve kitap gerçekten güzel bir kitap. Bunun galiba ikincisi var ve ben ikincisini sipariş edeceğim. Umarım yakın zamanda gelir. Güzel bir kitap dediğim gibi. Okumanızı tavsiye ediyorum. Yine sürükleyici bir kitap, sevimli bir kitap, okuyabilirsiniz. Üçüncü, üçüncü ufak bir aksaklık oldu çünkü abim içeri girdi. O yüzden bölüm bölüm devam edecek maalesef. Edit işleri gerçekten zor. Neyse, üçüncü kitabımıza geçelim. Üçüncü kitabımız hangisini seçsem? Haritada Kaybolmak. Bu benim favori kitaplarımdandı. Ben bunu altıncı sınıfta okumuştum ve hala en sevdiğim kitaplar arasında duruyor. Bunu çocuk kitabı diye mi geçiyor bilmiyorum ama bence e, çok güzel bir kitap. Tam böyle karantinada okunacak, okunabilen bir kitap. E, çünkü çok sürükleyici bir kitap. Bilin bakalım yine içeri kim girdi abim. Ha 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 ha. Videoyu yine kestim. Devam edeceğim şimdi. Bu kitap gerçekten sürükleyici bir kitap. Bir de bunun bir tane daha kitabı var. Kraliçeyi Kurtarmak diye. O da yine favori kitaplarımdan. O da çok güzel. Yani haritada kaybolmayı okuyabilirsiniz. Hatırladığım kadarıyla iki tane kardeş bir tane dükkana giriyorlar ve bir e, oradaki satıcı bir harita falan gösteriyor. İnanmıyorlar ilk başta ve o haritanın peşinden gidiyorlar. Bence bayağı güzel bir kitaptı. Tavsiye ederim yine. Dördüncü kitabımıza geçelim o zaman. Bakalım dördüncü kitapta ne var? E, bu kitap e, içeriden ses geliyorsa gerçekten özür dilerim. <laughs> Bu kitap çocuk romanı olarak geçiyor olabilir. <laughs> Böyle ama çok eğlenceli bir kitap, tavsiye ederim böyle. Çok sevimli e, ve eğlenceli bir kitap. Çikolata Kalpli Ejderha. E, bir tane ejderha var ve e, bir tane insan ona sıcak çikolata içiriyor ve bir tane küçük kıza dönüşüyor. İşte o küçük kız nasıl tekrar ejderhaya dönüşüyor onu anlatılıyor. Ve gerçekten çok sevimli bir kitap. Ve ayrıca bu kitabı eğer, eğer okumak isterseniz yanında sıcak çikolatayla birlikte okumanızı tavsiye ederim. Çünkü canınız çekebilir ve çok güzel bir kitap. O zaman kaçıncı kitap? Beşinci kitap. Beşinci kitaba geçelim. Hepinizin okumuş <laughs> olduğu bir kitabı göstereceğim ama ara, aranızda okumayan varsa kesinlikle okumasını tavsiye ederim. İçimdeki Müzik. Ben bu kitabı okurken gerçekten halime binlerce kez şükrettim. Çünkü e, kitap nasıl desem böyle biraz duygusal bir kitap. Bu kitabı okurken acaba e, çevremizde karşılaştığımız gerçekten bedensel engeller de böyle düşünüyor mu diye merak ediyorum. E, Melody diye bir kız var ve e, kendisi e, engelli, bedensel engelli ama bence e, zihnindeki gerçekten e, düşünceler çok güzel. E, mucize bir kız. Bayağı güzel. Bence okumanızı tavsiye ederim ve ayrıca sürükleyici kitap. Ben bunu bir günde bitirmiştim. Bayağı güzel bir kitap. Tavsiye ederim okumanızı. Sonra yine İçimdeki Müzik gibi bir tane kitap var. Sol Ayağım. Gerçekten mükemmel bir kitap. Bunu, bunu da çoğunuz okumuştur eminim. Ama okumayanınız varsa gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir kitap. Yine halinize şükredeceğiniz bir kitap. Bayağı e, yazar yani bayağı akıcı anlatmış bence. Ben bunu yedinci sınıfın birinci döneminde okumuştum ve bundan sınav olmuştuk. Bayağı güzel bir kitap. Hepinize tavsiye ediyorum bu kitabı. Yani gerçekten güzel bir kitap. Güzel kitap, güzel. <laughs> Sürekli güzel diyorum artık. Yine e, yine klasik değil. Klasik bir kitabımız Satranç. E, bu kitap da bayağı güzeldi. Stefan'ın yazmış olduğu bir kitap. E, yine şey pek bir iş beceremeyen birisi satrançla ilgileniyor ve satranç işte uzmanı oluyor. Yani kimse bekle, ondan, ondan beklemiyor. Güzel bir kitaptı. Ben bu kitabı zaten ince bir kitap. Çok kaç sayfaymış bakın. seksen yedi sayfa. Bayağı güzel bir kitap. Ee, yani klasik kitap okuyacaksınız. Bu tür ince klasikleri okuyabilirsiniz. Hem sıkılmamış olursunuz. Hem de e, klasik kitap okumuş <laughs> olursunuz. Bu kitabı yine tavsiye ederim. Kitapların başka kalmadı ama bu kitapları okursanız bence karantinanın eğlence, eğlenceli gideceği <laughs> konuşamadım. Eğlenceli geçeceğine inanıyorum. Ee, ve umarım artık yorumlarım kapatılmaz ve aşağı dediğim gibi Instagram'ımın linkini koyacağım. Oradan eğer yorumları açmayı bilenler varsa lütfen bana ulaşın çünkü yorumları açmayı bilmiyorum. Videom böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım daha fazla video çekebilirim. Ee, beğenmeyi unutmayın beğendiyseniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.